Bismillah. Belki bugün market alışverişinde hesap yaptınız, parayı saydınız, yetmedi. Bir şey bıraktınız. Belki ay başında faturalar geldi. Baktınız, maaş yetmiyor. Nasıl ödeyeceğinizi düşündünüz. Belki aylardır iş arıyorsunuz, C V gönderiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ama kimse geri dönmüyor. Ve her gece yatağa girerken şu soru geliyor. Ya Rabbi, benim rızkım nerede? Eğer şu an böyle hissediyorsanız, bu video sizin için. Çünkü bugün sizinle binlerce yıl önce yaşamış, rızkı mucizevi şekilde gelen birinin hikayesini paylaşacağım. Hazreti Meryem. Ve o, çöldeyken, hamileyken, yapayalnızken, Allah ona hurma yağdırdı. Evet, doğru duydunuz. Çölde, ağaçsız bir yerde. Hurma ağacı bitirdi. Ama asıl soru şu. Siz ne yapmalısınız? Sizin için hurma ağacı bitmeyecek. Ama Allah size başka yollardan rızık gönderecek. Hazreti Meryem genç bir kadındı, bakireydi. Hiç evlenmemişti ama bir gün Melek Cebrail aleyhisselam ona geldi ve müjde verdi. Sen bir çocuk dünyaya getireceksin. Hazreti Meryem şaşırdı. Nasıl olur? Ben hiç evlenmedim ki. Melek, Allah'ın emri böyledir. O, istediğini yaratır. Ve Hazreti Meryem hamile kaldı. Allah'ın emriyle, mucizevi şekilde. Ama şimdi bir sorun vardı. Hazreti Meryem bekar ve hamileydi. O dönemde toplum bunu kabul etmiyordu. İnsanlar, bu kadın zinadan hamile kaldı diyeceklerdi. Hazreti Meryem çok korktu, çok utandı ve şöyle dedi: keşke bundan önce ölseydim, unutulup gitseydim. Meryem Suresi yirmi iki üç. Görüyor musunuz? Hazreti Meryem bile bazen ümitsizliğe düştü. Tıpkı sizin gibi. Bazen keşke böyle olmasaydı diyorsunuz değil mi? Hazreti Meryem toplumdan kaçtı. Uzak bir yere, çöle gitti. Orada yapayalnız. Doğum sancıları başladı. Etrafında kimse yoktu. Ne yardım edecek biri, ne yemek, ne su. Sadece kuru bir çöl. Sıcak, susuz, ağaçsız. Ve Hazreti Meryem bir hurma ağacının dibine yaslandı. İşte tam o an Allah ona şöyle vahyetti. Hurma ağacının gövdesini sana doğru salla. Sana taze hurma dökecektir. Ye, iç ve gözün aydın olsun. Meryem Suresi yirmi beş yirmi altı. Hazreti Meryem o ağacı salladı ve mucize gerçekleşti. Kuru, ölü gibi duran o ağaçtan taze hurmalar döküldü. Çölün ortasında, su olmadan, mevsim olmadan, sadece Allah'ın emriyle. Hazreti Meryem yedi, içti, gücü geldi ve bebeğini doğurdu. Şimdi belki diyorsunuz, ama benim için hurma ağacı bitmeyecek. Bu mucize değil mi? Evet, mucize. Ama Allah'ın size göndereceği rızık da bir mucize. Belki beklemediğiniz bir yerden gelecek.
Belki tanımadığınız biri yardım edecek. Belki reddettiğiniz bir iş aslında en iyisi olacak. Ama bunun için siz de Hazreti Meryem gibi bazı şeyler yapmalısınız. Şimdi size Hazreti Meryem'in hikayesinden ve Kur'an'dan çıkardığımız yedi altın kuralı anlatacağım. Eğer rızkınız gelmiyorsa bu yedi şeyi yapın. Hazreti Meryem çölde yapayalnızdı. Ama Allah'a güvendi. Ya Rabbi, sen beni buraya getirdin. Demek ki bir planın var dedi ve Allah ona yardım etti. Tevekkül ne demek? Tevekkül, hiçbir şey yapmadan oturmak demek değil. Tevekkül, elinden geleni yap, sonucunu Allah'a bırak demek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, deveni bağla, sonra tevekkül et. Yani önce çalış, çabala, sonra de ki, Ya Rabbi, sonucu sana bıraktım. Diyelim ki işsizsiniz. Tevekkül etmek şu demek değil, oturayım, Allah nasılsa rızık verir. Tevekkül şu demek, C V göndereceğim, mülakatlara gideceğim ama hangi işi alacağımı Allah bilir. Elinizden geleni yapın, sonra stres yapmayın. Çünkü sonuç Allah'ın elinde. Her sabah şöyle deyin, Ya Rabbi, bugün elimden geleni yapacağım ama sonucu sana bırakıyorum. Sen benim için en hayırlısını bilirsin. Belki şaşıracaksınız ama istiğfar rızık kapısıdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyuruyor, İstiğfar edin, Allah size gökten bol bol yağmur gönderir, size mal ve evlat verir. Nuh Suresi on on iki. Görüyor musunuz? İstiğfar, cilerin rızık. İstiğfar neden rızık getirir? Çünkü günah, bereketi yok eder. Haram yoldan kazandığınız para, bereketini kaybeder. Ama istiğfar ederseniz, Allah günahlarınızı affeder, yolunuzu açar, bereketinizi artırır. Estağfirullah el-azim ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etubu ileyh. Büyük olan, kendisinden başka ilah olmayan, diri ve kayyum olan Allah'tan mağfiret dilerim ve ona tövbe ederim. Bunu günde en az yüz kere söyleyin. Sabah kalkınca otuz üç kere, öğle namazından sonra otuz üç kere, akşam yatmadan önce otuz dört kere. Günlük hayattan örnek, bir adam sürekli iş kaybediyordu. Ne yapsa olmuyor. Sonra bir gün istiğfar etmeye başladı. Her gün yüz kere. Üç ay sonra beklemediği bir yer ona iş teklifi yaptı. Tesadüf mü? Hayır, Allah'ın bereketi. Belki diyorsunuz, ben zaten fakirim, nasıl sadaka vereyim? Ama işte sır burada. Hazreti Muhammed şöyle buyurdu. Sadaka malı eksiltmez. Sadaka veren kişinin malını Allah artırır. Yani ne kadar verirseniz Allah size o kadar fazla geri verir. Sadaka nasıl verilir? Çok para vermeniz gerekmiyor. Belki günde bir lira, belki beş lira, belki haftada on lira. Önemli olan miktar değil, niyet. Bir kadın her gün bir lira sadaka veriyordu. Bakkala giderken dilenciye, camiye, fakirlere.
Bir lira çok mu? Hayır, ama her gün. Altı ay sonra kocası terfi aldı. Maaşı arttı. Kadın dedi ki, ben bir lira veriyordum, Allah bana bin lira verdi. Sadaka çeşitleri, sadece para değil, başka türlü de verebilirsiniz. Yemek pişirin, komşuya verin, eski kıyafetlerinizi bağışlayın, birine gülümseyin, bu da sadaka. Yolda gördüğünüz taşı kaldırın, bu da sadaka. Her iyilik sadakadır. Hazreti Muhammed şöyle buyurdu. Kim sabah namazını kılarsa Allah'ın himayesindedir ve o günün rızkı bereketli olur. Görüyor musunuz? Fecir namazı kun bereket. Neden fecir bu kadar önemli? Çünkü sabah erken saatler bereket saatleridir. Allah o saatte rızıkları paylaştırır. Eğer siz uyuyorsanız payınızı alamazsınız. İki kardeş vardı. İkisi de esnaftı. Biri her sabah fecir namazına kalkardı. Diğeri kalkmaz, öğleye kadar uyurdu. Birinci kardeşin dükkanı hep doluydu. İkincininki boştu. Neden? Çünkü birinci kardeş bereketli saatlerde iş yapıyordu. Fecir için zor mu? Evet. Ama değer mi? Kesinlikle. Sabah beşte kalkın. Namaz kılın. Sonra on dakika dua edin. O gün göreceksiniz, her şey daha kolay olacak. Anne ve babanıza iyi davranın. Belki şaşırdınız. Rızık ile anne baba ne alaka? Çok alakası var. Hazreti Muhammed şöyle buyurdu. Kim anne babasına itaat ederse Allah onun rızkını artırır ve ömrünü uzatır. Çünkü anne baba duası en çabuk kabul olan duadır. Eğer anneniz size dua ederse Allah o duayı kabul eder. Ama eğer anneniz size beddua ederse o da kabul olur. Bir adam annesine kötü davranıyordu. Yaşlısın, nafile konuşuyorsun diyordu. İşi hiç tutmadı. Her girdiği iş batıyordu. Sonra bir gün annesinin ayağına kapandı, özür diledi. Annesi ağlayarak ona dua etti. Bir ay sonra adam çok iyi bir iş buldu. Ne yapmalısınız? Her gün annenizi arayın. Anne, bana dua et deyin, elini öpün. İhtiyacı varsa para gönderin. Asla ses yükseltmeyin. Anne duası, rızık kapısı. Eğer haram yoldan kazanıyorsanız, rızkınız bereketini kaybeder. Hazreti Muhammed şöyle buyurdu. Haram lokma yiyen kişinin duası kabul olmaz. Yani haram para kazanırsanız, dua etseniz bile Allah kabul etmez. Hangileri haram? Faiz, rüşvet, hırsızlık, yalan söyleyerek satış, kumar, bahis, alkol, sigara satışı, bunlardan uzak durun. Bir adam kredi kartından faizli para çekiyordu. Her ay ödüyordu ama bir türlü bitmiyordu. Sonra karar verdi. Artık faizden uzak duracağım. Krediyi kapattı. Zor günler geçirdi. Ama bir yıl sonra borçsuz ve huzurlu oldu. Ne yapmalısınız? Eğer haram bir işte çalışıyorsanız, bırakın.
Allah size helal rızık verir. Eğer haram para kazanıyorsanız, sadaka verin, temizleyin. Helal lokma, nar, bereket lokma. Hazreti Muhammed şöyle buyurdu. Dua etmeyen kişiye Allah kızar. Yani dua etmek, Allah'a yaklaşmaktır. En güçlü rızık duaları, sabah, akşam. Allahümme inni es'elüke min fadlike. Allah'ım senden lütfundan isterim. Namazdan sonra, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver, bizi cehennem azabından koru. Sıkıntıda, hasbünallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Dua nasıl edilir? Sabah namazından sonra, yağmur yağarken secdedeyken cuma günü ikindi ile akşam arası bu saatler, duaların kabul olduğu saatlerdir. Bir kadın altı aydır iş bulamıyordu. Her gün fecirden sonra on dakika dua ediyordu. Ya Rabbi, bana rızık ver, bana iyi bir iş ver. Yedinci ayda beklemediği bir şirket onu aradı. Mükemmel bir iş teklifi, dua, ciç, Allah ile konuşmak ve Allah her zaman dinler. Hazreti Meryem çöldeydi. Aç, susuz, yalnız. Ama Allah onu unutmadı. Ona hurma verdi, su verdi. Sizin rızkınız da gelecek. Belki bugün değil, belki yarın değil. Ama bir gün mutlaka gelecek. Çünkü Allah şöyle buyuruyor. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'ın üzerine olmasın. Hud Suresi altı. Yani Allah karıncaya bile rızık veriyor. Kuşa, kediye, köpeğe bile rızık veriyor. Sizi mi unutacak? Asla. Sizin yapmanız gerekenler: tevekkül edin, istiğfar edin, günde yüz kere, sadaka verin az da olsa, fecir namazını kılın, anne babanıza iyi davranın, haramdan uzak durun, sürekli dua edin. Bu yedi şeyi yapın ve göreceksiniz. Allah'ın izniyle rızkınız gelecek. Belki beklemediğiniz bir yerden, belki beklemediğiniz bir şekilde ama gelecek. Ya Rabbi, sen Rezzaksın, sen her şeyin sahibisin. Bize helal, temiz, bereketli rızık ver. Bizi fakirlikten koru. Bize zenginlik ver ama gönlümüzü fakirleştirme. Bize dünyada da, ahirette de iyilik ver. Bizi sabırlı kullarından eyle ve bize Hazreti Meryem'e verdiğin gibi beklenmedik yerden rızık ver. Amin. Eğer bu videoyu izlediyseniz ve rızık sıkıntısı yaşıyorsanız, bugün, hemen şimdi, bu yedi şeyden birine başlayın. Belki yüz kere istiğfar edin. Belki bir lira sadaka verin. Belki annenizi arayın. Küçük adımlar büyük değişimler yaratır. Ve unutmayın, Allah Rezzaktır. O, kimseyi aç bırakmaz.